Herkese selam millet. Yeni içeriğe hepiniz hoş geldiniz. Düşlerle Yolculuk kanalıma hoş geldiniz. Abone değilseniz lütfen bir abone olun. Bildirim çanını açın. Yeni içeriklerden haberdar olursunuz bu şekilde. Dilerseniz de Osman Serdar HANÇER adıyla Instagram'dan takibe alabilirsiniz. Neyi paylaşacağım sizle bugün biliyor musunuz? Alaz'ın sırtındayım. Bugün sizlerle yeni bir kask aldım arkadaşlar. O kaskın kullanıcı deneyimini paylaşacağım. Aslında çok uzun süre kullanmadım ama bir fikir sahibi oldum. Bir iki gündür dolaşıyorum bu kaskla. Onunla ilgili size bilgiler paylaşacağım. Değerli dostlar, benim satın almış olduğum yeni kaskım Shark D-Skwall 3. 3. nesli. Kask güzel, tam bir fiyat performans ürünü. LS2 Stream Evo serisinden geçtim bu kaska. İkisinin arasındaki farklar neler? Bunları anlatmaya çalışacağım değerli dostlar size. Şimdilik videomuzun açılışı bu şekilde olsun. Yalıtımla ilgili bilgi vereceğim. Kaskın malzemesiyle ilgili bilgi vereceğim sizlere. İşte LS2 kullanımından buna geçmek bir artı mı yoksa LS2 ile devam edilir mi? Bununla ilgili bilgiler vereceğim size. Şu ana kadar bariz bir eksisini hissetmedim ama kullandıkça da zaten videolarda da bahsederim. Eksileri neler, eksi yönleri neler, onlarla ilgili bilgiler vereceğim size arkadaşlar. Dediğim gibi hoş geldiniz yeni içeriğe. Bir aboneliğinizi alırım, takibinizi alırım. Beğenip paylaşmayı da unutmayın. Hadi bakalım başlıyoruz. Arkadaşlarımla buluştuk. Sürüş yapacağız. Bu esnada da yavaş yavaş kaskı anlatacağım size. Değerli dostlar, yeni kaskımız Shark D-Skwall 3. Bu kaskı neden tercih ettim? Bir, en önemli etmen tabii ki ekonomi. Paramız olsa gider AGV'nin karbonlarına bakarız. 40-50 bin lira para veririz. Yani ciddi anlamda pahalı. Güvenlik ekipmanlarının bu derece pahalı olması ayrı bir sıkıntı. Neden bu kaskı tercih ettik arkadaşlar? Ekonomi birinci tercihimiz. İki, kısmen kullanıcı deneyimlerini okudum bu kaskla ilgili. Kullanıcı deneyimlerinde benim önemli ayrıntım ise içerideki rüzgar sesi, yalıtım idi. Şu anda bu arada bedenime göre X-Large aldım. Yanaklarımda güzel bir bası hissediyorum ki biliyorsunuz kaskın oynamaması lazım. Yani bir miktar oynayacak gibi hissediyorum sıksa bile, çünkü bu gevşeyecek, genişleyecek. Beden seçerken dikkat edin, olur mu? Şu anda gayet güzel, sıkı ama gevşediği zaman evet kafada bir miktar oynayacak gibi duruyor. Bu da tabii ki istediğimiz bir şey değil. Diğer durum ağırlık. Kask Yani bir miktar ağırlık hissettiriyor. Bir miktar ağırlık hissettiriyor. Abartı ağır değil ama bir miktar ağırlık hissettiriyor. Onu söyleyelim. 2. Havalandırmalar. Şu tepedeki havalandırmayı açtığımda alnıma çok tatlı bir esinti geliyor arkadaşlar. Özellikle tepedeki. Şunu açtığımda şunu bir şey hissetmiyorum. Yani bunun ne işe yaradığını çözemedim. Tabii ki vardır bir havalandırma girdisi ama bunu çözemedim. Şuradaki havalandırma, şu tepedeki çok güzel arkadaşlar. O güzel. Havalandırmaları fena değil, iş görecek gibi. Bakın dışarısı görebiliyor musunuz? 36 derece. Bafla kullanıyorum zaten, sürekli bafla. Terin tamamen birinci temas noktasının kask olmasını istemiyorum arkadaşlar. Bafla kullanıyorum. Evet, kafam yavaş yavaş terlemeye başladı ki videoyu başlattığımdan şuraya hadi 2 dakika olsun, 3 dakika olsun, geçmiş olsun. Ama bu tepedeki havalandırma güzel. Rüzgar alıyorum, bunu hissediyorum. Tam alnıma alnıma içeriye böyle eşit dağıtacağını zannetmiyorum ama en azından alın kısmına bir rüzgar geliyor ve bu da güzel hissettiriyor arkadaşlar. Diğer önemli ayrıntı, bakın şu güneş vizörü nerede bu? Ha? Yani hep buralarda olur ya güneş vizörü. Bu kaskta güneş vizörünü tepeden kaydırmalı yapmışlar. Abi çok güzel bir güneş vizörü var üzerinde. Böyle sanki gitmişler hayvan bir güneş gözlüğü almışsınız kadar kaliteli güzel bir vizör var üzerinde. Çok güzel hissettiriyor, onu da paylaşayım. Şimdi şunu kaldırdığımızı varsayalım. Bunu kaldırmak çok kolay. Mekanizma da zaten böyle tıkır tıkır istediğiniz açıklıkta kaldırıp indirebildiğiniz bir mekanizma yapmışlar. Hep olumlu mu gidiyorsun Osman? Evet, olumlu gidiyorum arkadaşlar. Gayet güzel. Ben beğendim. Olumlu gidiyorum çünkü kask iyi hissettiriyor kendini. Yani bir fiyat performans ürünü, dediğim gibi paranız varsa tabii ki daha üst seviye kasklara bakabilirsiniz. Orada HJC'nin bir kaskı vardı. Karbondu. Yani bir karbon için fena bir fiyat değildi ama çıkılabilecek şeyler değil arkadaşlar. Şimdi bakın şunu da görün. Şimdi vizör açık. Gidiyorum. Bayağı yüzüme rüzgar vuruyor. Tabii GoPro bunun büyük bir kısmını kesecektir ama. Şimdi bakın güneş vizörünü kapatacağım. Güneş vizörünü kapattım. Ana vizör açık. Bu halde bile kask bariz bir yalıtım sunuyor arkadaşlar. Bariz bir yalıtım sunuyor. Bakın rüzgar var. Açıyorum. Tekrar kapattım. O farkı hissedebiliyorsunuz. Şimdi vizörü de kapatalım. Bayağı bir konforlu geldi bana LS2'den sonra. Yanal rüzgar var şu anda. Kulaklarımın olduğu kısımda rüzgar sesi hissediyorum. 70-75 civarı gidiyoruz. Biraz gaz açalım.
90'a çıktım. Hemen şimdi karşılaştırma. Eski kask LS2 Stream Evo idi. Yeni kask Shark D-Skwall. Arada bariz bir fark var. Yani LS2 serisinin üst seviyeleri nasıldır bilemiyorum ama orta sınıf kasklarıyla bu kask arasında ciddi fark var arkadaşlar ve yalıtım bunda çok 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 daha iyi. Sıfır ses diye bir şey yok, onu söylüyorum bakın. Sıfır ses değil. Lütfen yanılgıya düşmeyin. Ama LS2'nin bu ayardaki kasklarıyla bu kaskın arasındaki yalıtım seviyesi ciddi oranda farklı. Rüzgarın farkında mısınız? Oradaki bayrakların ne kadar silkelendiğini görebildiniz mi bilmiyorum. Şu anda soldan ciddi bir yanal rüzgar var. LS2 olsaydı kafam şişiyordu arkadaşlar. Kulak tıkacı kullanma ihtiyacım vardı ya. Uzun yolda çoğu zaman ben kulak tıkacı kullanıyordum. Vizöründen, havalandırmasından bahsettik. Kabuk yapısı zaten standart arkadaşlar. Karbon değil. Bütün güvenlik sertifikalarını almış bir kask gibi görünüyor. Kutu içeriğinden bir adet filesi çıkıyor. Ekstra bir vizör çıkmıyor arkadaşlar. Ekstra bir vizör yok ama güzel bir şey var. Kutu içeriğinde pinlock var. Pinlock var. O da benim için önemli. Çünkü ben kış aylarında da kullanıyorum ve buğuyla uğraşmak istemiyorum diyorsanız pinlock var. İnternet fiyatlarına bakmadım ama bugün bir pinlock'u dışarıdan sipariş etmeye kalksak sanırım 1000-1500 Türk lirası vardır. Ucuz bir ekipman değil o da. Diğer önemli güzel bir ayrıntısı bu kaskın tercih etme sebeplerimden önemli bir ayrıntı da bakın ben KN6100 kullanıyorum, Intercom. Bunun güzel bir hoparlör sistemi var. Benim eski LS2'imde Intercom'un hoparlörlerini yerleştirecek alan yoktu arkadaşlar. Onun köpüğü üzerinde tadilat yapmak zorunda kalmıştım. Bu kaskın güzel tarafı, tadilat yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Üzerinde intercom hazırlığı var. Bilginiz olsun. Ve direktmen o hoparlörlerin arkasındaki cırt bantların gidip ekstra bir şey yapıştırmadan kaskın üstüne takabileceğiniz yer var, konum var. Güzel dizayn etmişler. Bu da benim çok hoşuma gitti. Alırken buna da dikkat etmiştim. Mesela şimdi kırmızı ışıkta duracağız. Hava alma ihtiyacım var. Oh, tekerle kaldırabiliyorum. LS2 de işkenceydi arkadaşlar. Sağlam dursun, rüzgarı azalsın diye oraya bir kilit mekanizması yapmışlar ama böyle bir şey olamaz. Kaldıramıyordum ya. İki elimle tutmak zorunda kalıyordum. Böyle ellerimi bırakmak zorunda kalıyordum motosiklet kullanırken. Sıkıntılıydı. Bu kaskta öyle bir durum yok. Bu kask gayet güzel. Ayrıca kademeli bahsettim. Bakın bu şey kademeli. İstediğiniz kademede tutabiliyorsunuz. En son getirdiniz, tık bastınız, oturdu. Rüzgarla alakanızı ciddi oranda kesmiş oldunuz.
Renkleri var, çeşitleri var. Ben siyah olanı tercih ettim. Neden? X-Large olarak bizim Mekanik Bot Alaaddin'de bir tek siyahı vardı. Bende de serde tez canlılık vardır. Beklemek istemedim. Ayrıca beklemeye kalksam bir de fiyat değişikliğine uğrama riskim vardı. Gelmişken fiyattan bahsedelim. Arkadaşlar bunun internet satış liste fiyatı 13.499 TL bu kaskın. 13.500 lira. Alaaddin bana güzel bir iskonto yaptı. Bir miktar daha indirimli aldım. Ayrıyeten Motomekanik'te bu kaska peşin fiyatına 9'a kadar taksit yaptırabiliyorsunuz. Ben 5 taksit olarak satın aldım. Kaskı biraz indirim yaptı bana. Yaklaşık bir 1000 lira kadar indirim yaptı. 12,5 civarına aldık kaskı. Güzel, ben memnunum şu ana kadar. Ağırlıklı olarak da 110-120'li hızlarda gidiyorum. Çoğu zaman çok nadir, çok nadir yüksek hızlara çıkıyorum. Yüksek hız dediğimizde işte 130'lar, 140'lar arkadaşlar. Velhasılı kelam kaskın genelinden memnunum. Şimdi vizöründen bahsettik. Başka neyinden? Ergonomisinden, pedleri kaliteli arkadaşlar. Pedler sökülebilir. Bu arada Allah vermesin herhangi bir kaza durumunda şu ve şurada kaskınızı çıkartmak isterlerse biliyorsunuz burada acil durum çıkış pedleri var. İlk önce bu pedleri çıkartıp sonra kaskınızı kafanızdan incitmeden alabilecekler. O da düşünülmüş. Bu kaskta öyle de bir özellik var. Eğer Shark'ın kendi interkomunu alırsanız bu arkada interkom yuvası gibi yeri var. Bir de bunun ışıklı modeli var. Yeri gelmişken ondan da bahsedeyim. Bu kaskın bir de ışıklı modeli var arkadaşlar. Işıklı modelinde de önde iki ışık, arkada birkaç ışık var. Siz fren yaptığınızda sanırım içinde bir sensör var. Otomatikman kaskta da fren lambası gibi lambalar yanıyor arkada ve önde de iki tane görselliği artırabilmek adına ışık var. Kask güzel. Parasına göre güzel. Maalesef 13.000 liralara eskiden çok kaliteli kasklar alabilecekken bugün bu tarz bir kaskı alabiliyoruz. Durumlar böyle, ya alacaksın ya almayacaksın. Nihayetinde biz motosikletlere biniyoruz arkadaşlar. Ha kızacaksınız, montun yok üstünde. Arkadaşlar gerçekten çok sıcak. Bu riski göz önüne alarak çıktım. Montsuz sürüyorum. Normalde beni asla ekipmansız görmezsiniz. Haklısınız, bir dakika bir saniye sonrasının garantisinin olmadığı bir dünyada yaşıyoruz. Eleştirebilirsiniz. Eleştirilerinizde de haklısınız. Lütfen kimse motosikletine bir kilometreyi bırakın bir metre bile binecek olsanız ekipmansız binmeyin. Botlarım, pantolonum, her şeyim üzerimde ama bir tek montu giymedim. Onu da büyük bir ihtimalle birazdan giyeceğim arkadaşlar. Shark D-Skwall 3 böyle bir kask arkadaşlar. Tercih edersiniz etmezsiniz, orası size kalmış. Her zaman diyorum, motosiklette ekipman çok önemli. Aklımız tek sermayemiz. Kafamızda kask olacak arkadaşlar. Yani gücünüz varsa gerçekten iyi kasklara, karbon kasklara yönelin. Olabilecek en güvenlisini, En sağlıklısını satın alın. Bu arada rüzgarla aranız böyle, ben kaskımın içinde rüzgar duymak istemiyorum, racing biniyorum derseniz ufak bir araştırma yapmıştım. Daha derinlemesine araştırma yapan arkadaşlar da bizi bilgilendirsinler. Arkadaşlar Schubert'in yaklaşık 90 desibel altına düşürebildiği bir kaskı var Schubert'in. Ki bir müzik öğretmeni olarak söylüyorum, desibel ne kadar rakamsal olarak düşük olursa kulağınıza gelen ses o kadar az olur ve kulak sağlığınız, duyum sağlığınız uzun ömürlü olur. O şekilde tarif edeyim size. Yüksek sese maruz kalmak, sürekli rüzgar sesini yemek bizim istediğimiz bir şey değil arkadaşlar. Şimdilik bu kadar. D-Skwall 3 bu şekilde değerli dostlar. Kanala abone olup beni takip ederseniz ufak tefek bu tarz içeriklerimle sizlerle olmaya devam edeceğim arkadaşlar. Lütfen kendinize dikkat edin, sağlıcakla kalın. Dilerseniz Osman Serdar HANÇER olarak Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bilginiz olsun. Beni gerçekten dost olarak gören, samimi olarak gören arkadaşlarım varsa dilerlerse takip edebilirler. Kendinize dikkat edin arkadaşlar. Görüşmek üzere. Abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.